Selam millet. Şimdi bugün beklenen gün geldi. Motorumuzu hazırladık. Muayeneye gidiyoruz. Muayene istasyonu hemen şurada, tabelası görünüyor. Heyecan dorukta. <laughs> İlk defa muayeneye giriyorum. Daha önce herhangi bir taşıtı muayeneye sokmadım. Sürecin nasıl işlediğini falan da bilmiyorum. Hep beraber sizinle göreceğiz. Şu an sadece motoru hazırladım. Motorun bildiğiniz üzere çakar stoplar, kayar sinyaller, çakar sinyaller, cart curt falan, katlanır plakalık, işte benim aklıma gelen egzoz. Hiçbir şeye geçmiyor normalde şeyden. Onların hepsini düzelttik. Şu an sadece plakamız standart değil. Standart ama etrafı kesik. Biz onu bir şekilde kamufle etmeye çalıştık. Şimdi inince motoru göstereceğim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Muayene saatimiz, randevumuz dört buçuk. Şu an saat üç kırk, üç elli falandır herhalde. Amcadaki bakış. İki yüzlük. Motor bilerek pis geldim ki plaka çok belli olmasın diye. Plakayı göstereyim şöyle bir. Şimdi plaka normalde, şimdi böyle bakınca çok normal gözüküyor ama işte normale çevirmek de amacımız. Plaka normalde büyüktü. Biz etrafını kestiğimiz için bunu şimdi Dyson'la Dyson'la bir şekilde etrafını kapattım. Anca öyle oturttum. Şimdi ilginç diyaloglar. Neyse, motoru bilerek yaklaşmadım ki. Kilometreyi doğru mu yazdım ya? Oradan girip bir sıra numarası alıyoruz. Nasıl? Olmaz mı ya? Hepsinin var. Arkadaşlar şimdi sıramızı, sıramız geldi. Kaydımızı falan yaptık. Ruhsatı verdik. Ruhsat orada kalıyor. iki bin yirmi Eylül ayı itibariyle, yani şu an yüz yetmiş beş lira bir motosiklet muayene ücreti var. Fakat <laughs> benim motorum muayenesi geçtiği için e, gecikme zammı falan filan yapıştırıyorlar. O zaman da yüz doksan iki lira bir şey oldu. Aylık yüzde bilmem kaç bir vergisi var. Bir şey gecikme zammı var. Onu şimdi tam bilmiyorum. Ona bakabilirsiniz. Geciktiğiniz zaman fiyat da artıyor. Yani pek bir şey artmamış. Gerçi benim bir ay falan geçti. Şimdi hiç sıra falan beklemiyoruz. Direkt geliyoruz. Arkadaş yardımcı olacakmış bize. Yani inşallah ki öyle.
Two hours later.
Arkadaşlar şimdi içeri girdik. O far testini falan filan hepsini yaptık. Şu an adamın gelmesini bekliyorum. Fren testini yaptık. Hepsini sıra sıra neler yapıldığını anlatacağım. Yani bana birçok kişi çok rahat bir şekilde motosikletin muayeneden geçtiğini söylüyordu. Kimse bir şeye bakmıyor. Sağ sinyal ver, sola sinyal ver, haydi geç diyordu falan ama hani yerden yere göre değişiyor sanırım. Girilen yerden yere. Fakat e, burada benim girdiğim yerde Edirne Keşan ilçesinde girdiğimde gayet de abuk sabuk her şeyine baktılar. Bunların hepsini detaylı olarak anlatacağım. Şimdi her an adam gelebilir, kamera yasak dedi, o yüzden içeride çekemedim. Nasıl bir sonuç olacak? Şu an zaten gördüğünüz gibi herkes, herkes böyle çocuğu olan baba gibi hastane kapısında <laughs> bekler gibi bekliyor. <laughs> Biz de bekliyoruz şimdi. Bakalım sonuç inşallah hüsran, hüsran olmaz. Zaten tek korktuğum şey arka plakanın standart olmaması. Aha geldi, bakıyor şu an benim arka plakaya. Yok, bu bakmıyormuş. Bir de altta egzoz tapasını gördü diğer yan taraftaki şey, e, muayene yapan işte vatandaş diğer taraftaki, ama benim motora bakan değil. Böyle eğilip eğilip motorun altına bakıyor. Bu diğer amca da <laughs> eğilip eğilip motorun altına bakıyor. Ben de saklamaya uğraşıyorum böyle, motoru bir oraya bir oraya yatırıyorum. Komik komik şeyler yaşıyoruz. Kornaya basalım. Evet arkadaşlar, çiçek gibi muayeneden geçtik. Şimdi motoru bir dışarıdan göstereceğim. Gösterdim mi göstermedim mi hatırlamıyorum. Böyle görmeye alışkın değilim motoru. Daha sonra bu süreci anlatacağım size nasıl oluyor. on yedi liramına gecikme bedeli ödemişim, öyle bir şey yazıyordu. Bunun üzerinin içinde her şey yazıyor. Şimdi şöyle bir motorun etrafında döneyim. Bir direkt kirli geldim böyle, plaka milaka çok sırıtmasın diye. Plaka her taraftan birer parmaktan daha fazla küçük ama ben bu şu gördüğünüz yerler şu bir parmak kadar. Buralar Dyson'la dolu. Normalde bu plaka buraya kadar gelmesi lazım. Benim şurada bitiyor. Ondan sonrası da <laughs> kendimiz manuel doldurduk. Öyle kuyruğu, çamurluğu, bütün her şeyi, sinyallerini orijinale çevirdik. Bu şekilde geçtik. Şöyle bir yola çıkalım. Size ben de anlatmaya başlayayım. Şimdi herkes böyle motorun rahatlıkla geçtiğini söylediği için muayeneden ben de bir rahattım yani. Hiç sıkıntı yapmadım falan. Gerçi geçtik yine de. Şimdi olan şeyi anlatıyorum. Adam şurada görüyor musunuz? Kablolar falan var işte. Eskiden Angel'lara gidiyordu. Şimdi Devil Eyes'lara falan, yani o ışıklara farklı kablolar çektim falan. Adam tutuyor ikide bir ışığı bir altına bir üstüne, o kabloların gittiği yolu arıyor. O alt taraftan granajdan bakıyor, gidiyor, o kablolar nereye gidiyor inceliyor falan. Bir tane ışık aldı, yandaki adamı çağırıyor. Adam en sonunda bulamadı tabii.
Sonra motorun şu ön tarafından altından bakıyor içeri, öne doğru gidiyor ya kablolar. Kardeşim dedi bu kablolar ne ya böyle falan dedi. Ya dedim abi ben nereden bileyim, ben dedim benzin koyup kullanmaya kadar biliyorum motoru. <laughs> Sonra adam da bir şey demedi. İlk bunlara baktılar. Daha sonradan şase numarasını bulamadılar motorun. Adam yine bir aranmaya başladı. Arıyor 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 bakıyor. Sonra şu motor numarası var ya orada, onun şase mi sandılar artık ne oldular böyle. Ötekini çağırdı falan. Ya dedi bunun şase numarası nerede dedi arkadaşına. Ya dedim abi bana sorsana ya dedim. <laughs> Açtım koltuğu gösterdim. Bilmeyenler için koltuğun altında, arka artçı selesinin altında, şasenin üzerinde yazıyor şase numarası. Ondan sonra bunlara baktıktan sonra neye baktılar? İşte plakaya baktı. Ee, lastik diş derinliğine baktı. Daha sonra önünü bir tane makineye koydu. Sağa sola çevirdi. Direksiyonun ne kadar döndüğüne baktı, açısına. Ondan sonra standart olan işte nedir onun adı? Ee, kornaya bastırdı. Sinyallere verdi. Frene bas dedi. Işığına falan baktı. Ondan sonra bir de frenin kendi şeyine baktırdı. İşte fren testi yaptırdı. Giderken dedi ee, freni kitle dedi. Arka tekerleği kaydır dedi. Kaydırdık. Dedim yalnız önü kaydıramam dedim. Bunda dedim A B S var. <laughs> Adamla sonra muhabbet etmeye falan başladık da biraz yumuşadı. Ben de rahatladım. O fren testini de geçtik. Ondan sonra genel olarak motoru inceledi bir. Ya bazıları dedi şey ee, bir arkadaş yazmıştı. Aynaları arkasını göstermiyor diye spor ayna takmış. Bırakmışlar falan. A B S ışığı yananı bırakmışlar. İşte başka böyle abuk sabuk şeylerden işte bırakılanlar olmuş. O yüzden biraz gergindim. Ama çok şükür bunu da atlattık. Artık motorumuzun muayenesi var. Rahat rahat artık polis görünce altıma sıçmama gerek yok. Şimdi motoru orijinal ne zaman çeviririm bilmiyorum. Hemen çevirmek istemiyorum. Çünkü daha yeni çok uğraştım. Yani bunu eski haline getirmek bile bayağı bir zamanımı alıyor. Şimdi muayenemizi de yaptık. Ee, belki motoru satabilirim. Motoru değiştirebilirim yakın zamanda. Muayenesi de oldu. Bakalım piyasa abuk sabuk hallere gelmezse, işte yeni motor alabilecek bir durumum olursa motoru satmayı düşünüyorum. Ama eğer ki olmazsa zaten motorumdan memnunum. Daha bugüne kadar şöyle vuralım. Hiçbir <laughs> sıkıntı yaşatmadı bana güzelim. Bu videoda muayene videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Ben şimdi buradan birkaç işimi halletmeye gidiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.